Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size patates böreği yapacağım. Çok pratik, çok güzel. 5 çaylarında, sabah kahvaltılarında çok çabuk yapabileceğiniz bir tarif. Ben size malzemelerimi sunayım. Şimdi 3 tane orta boy patatesimiz var arkadaşlar bugün. Bakın ben size böyle soydum. Daha sonrasında bir bardak süt, bir bardak kaşar peyniri, bir bardak sıvı yağ, bir bardak un ve 1,5 tatlı kaşığı da tuzumuz var. Ve 3 yumurtamız var arkadaşlar. Ben böyle çırpma kabıma aldım yumurtalarımı. Şimdi ben size patatesi nasıl doğrayacağımızı göstereceğim. Bu şekilde ikiye bölüp aynı şekilde ince bir şekilde doğrayacağız arkadaşlar. Bu şekilde ince bir şekilde doğruyoruz. Bakın. Çok kalın olursa pişmekte biraz zorlanabilir. O yüzden ince doğramaya çalışın. Çok ince de olmasın tabii ki de. Böyle. Ben size bir tanesinin bir nasıl incelikte olduğunu bir göstermek istiyorum. Bu şekilde. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi 3 tane yumurta var. Patatesimi doğradım. Şimdi 3 tane yumurta harcımı yapmaya başlıyorum. 3 yumurta. Bu şekilde çırpıyoruz 3 yumurtayı. Evet, şimdi diğer malzemeleri katıyorum. Yağımızı koyuyoruz bir bardak. Bir bardak sütümüzü koyuyoruz. Bir bardak unumuzu koyuyoruz. Yani bunun ölçüsü hepsi bir bardak arkadaşlar. Nasıl bardak almak isterseniz. Bütün ölçümüz bir bardak ölçüsü. Şimdi ben harcımıza 1,5 tatlı kaşığı tuz koyuyorum.
Bunda kabartma tozu falan girmiyor ama harika bir börek oluyor. Evet, ben size isterseniz hamurumuzun bir kıvamını gösteriyorum. Bu şekilde. Şimdi patateslerimi hamurun içerisine döküyorum. Kaşarımı da aynı şekilde içine döküyorum. Bakın kaşarım. Evet. Karıştırıyorum. Güzelce yediriyoruz arkadaşlar. Şimdi ben kabımı size göstermek istiyorum. Yuvarlak ve küçük borcam. Şimdi isterseniz tabii tabanını yağladım arkadaşlar. Çok az bir yağ döktüm. Yine de yağladım. Bu şekilde döküyorum. Hepsini şöyle. Tam bu ölçüde, bu borcamın ölçüsünde oluyor şu anda. Tamamdır. 180 derece önceden ısıttığımız fırında yaklaşık 30-35 dakika iyice kızarana kadar pişireceğiz. Size pişirme, kızarma esnasında da göstereceğim bir saniye. Evet arkadaşlar, böreğimiz fırından çıktı. Pişmiş. Bakın kenarları çıtır çıtır, içi yumuşacık. Harika bir börek oluyor. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.